Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Toprak bir anda kaydı. Mahalle sakinleri neye uğradığını şaşırdı. Neyse ki afet can kaybı olmadan atlatıldı. Görüntüler İstanbul Gazi Osmanpaşa'ya bağlı Bahadır Sokak'tan. Akşam saatlerinde sokakta toprak kayması meydana geldi. yirmi dört gecekondu afetten etkilendi. Gecekondulardan üçü kullanılamaz hale geldi. Afette ölen veya yaralanan olmamasıysa derin bir nefes aldırdı. Bölgeye çok sayıda AFAD ve itfaiye ekibi sevk edildi. İstanbul Valiliği tarafından yapılan açıklamada yirmi dört binadan doksan altı kişinin tahliye edildiği ifade edildi. Tahliye edilen vatandaşlardan yetmiş sekizinin çevre otellere yerleştirildiği belirtildi. on sekiz vatandaşın ise akrabalarına gittiği öğrenildi. Bölgede hasar tespit çalışmaları sürüyor. Risk durumuna göre mahalle sakinlerine bilgi verilecek. Peki şimdi akşamın o sıcak haberini biraz detaylandıralım. Şu dakikalarda saatler tam yirmi üçü gösterirken oralarda neler yaşanıyor? Gidelim bakalım. İhlas Haber Ajansı muhabiri Mert Yıldırım arkadaşımız tam karşımda Gazi Osmanpaşa'da olay yerinde. Son durumu Mert senden alalım. Neler aktaracaksın bize?
Evet Mehmet Aydın, şu anda Gaziosmanpaşa Yıldıztabya Mahallesi Bahadır Sokak'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz alanda çok fazla gecekondunun ve binanın bulunduğu alanda e, saat on dokuz otuz sıralarında bir toprak kayması meydana geldi. Şimdi kameraman arkadaşım Kaan Kurt sizlere alanı göstersin. Ben de size İstanbul Valiliğinin yapmış olduğu son açıklamayı e, bildireyim. Saat on dokuz otuz sıralarında oldu demiştik. E, bu alanda yirmi dört bina tahliye edilirken gecekonduların da olduğu bu binada üç gecekondu kullanılamaz hale gelmişti. E, olay yerine çok sayıda AFAD ekibi sevk edildi ve aynı zamanda geniş güvenlik önlemi de alındığını e, söyleyelim. Sokağın giriş ve çıkışları güvenlik şeridiyle kapatıldı. Toprak kayması meydana gelen evlerde doksan altı kişi tahliye edildi. Aynı zamanda yetmiş sekizi otellere yerleştirildi ve on sekiz kişi ise kendi istekleri doğrultusunda akrabalarının evlerine yerleştirildi. Tahliye edilen binalarda hasar tespit çalışmaları ise cumartesi günü, yani yarın e, Çevre İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü, AFAD ve İlçe Belediyesi ekipleri tarafından yapılacağı belirtildi. Gazi Osman Paşa'da izledik. Arka planda toprak kayması olan alanda e, aynı zamanda herhangi bir ölen ya da yaralanan olmadığını da söyleyelim.